Merhaba arkadaşlar, bugün itfaiye arabasını açıyoruz. Bakalım itfaiye arabası nasıl? Batı ile beraber açalım hadi Batı. Çok büyük değil mi itfaiye arabası Batı? Evet, şöyle. Bakalım. Kutusundan çıkartalım. Gerçekten çok büyük Batı bu. Evet, merdiveni. Şöyle. Onu da çıkartalım Batı. Çıkarttık. Evet. Şimdi arka bağlantılarını sökelim. Batı, makasımızı alalım. Makasımızla bunları keselim bağlantıları. Bir bağlantı daha var. Bağlantıyı da açalım. Evet. Kurtarma ekipmanı, merdiven uzatıyor bu. Evet, yangın söndüren adam burada. Şimdi bunu takalım. Yangın söndüren adamı da çözelim. O da işimize yarayacak çünkü. Çıkartalım Batı. Sen oynamaya başlayabilirsin. Kontrol et. Onları da, evet, onları da çıkartacağız her birini. Evet, yangın söndüren itfaiyeci burada. Bu itfaiyeci yangınları söndürüyor. Diğer itfaiyeciyi de çıkaracağım ben Batı sana. Evet, bu itfaiyeci merdivende duruyor genelde. Evet, şimdi o itfaiyeciyi de, öndeki itfaiyeciyi de çıkartalım şimdi. Bu çıkarması biraz daha zor sanki. Tamam, o sabit dursun. Aynen, sabit. Aynaları, evet, aynalarımızı açalım. Aynalarımızı. Evet, şimdi bunu bununla bağlayalım. Buradan. Gördüğünüz üzere. Evet, gerçekten harika. Bunu da üste koyuyoruz.
Hayır.
Tamam, istediğin zaman. Parçaları sökelim. Gördüğün gibi. Dikkat levhalarını söktük. Bunlar dikkat Levhaları. Yangın çıkacak birazdan ve arama kurtarma çalışmaları yapacağız. Evet. Bunlar neymiş bakalım. Evet, bunları adamlar kullanıyor, itfaiyeciler. Bu testere. Bu testereyle binaları kesiyorlar. Evet, gaz maskesi. Adamların kafasına geçiriyoruz bunları. Oksijen tüpü var. Ve bir balta. İtfaiyeciler bu baltayı kullanıyor. Ve itfaiyeciler için bir telsiz Batı. Bak. Bak bir telsiz. Evet Batı. Küçük yangın tüpümüz de var burada. Onu da kullanacağız. Ve burada da itfaiyeciler için el feneri var. Evet arkadaşlar, yangın çıkmış. Evet, binada yangın var. Otoparkta ve üstünde araba kalmış. Araba yangında. Çabuk yardım edin. Evet, polis geldi. Polis geldi. Helikopter, polis helikopteri geldi. İtfaiye arayın. İtfaiye çabuk yardıma gel. Oo, itfaiye çok çok büyük itfaiye. Evet. Şimdi indirelim bunu. Merdiveni indirelim. Arabayı kurtaracak çünkü o. Evet. Batı hadi yangını söndürün çabuk. Çabuk yangını söndürün. Evet, adam indi arabadan. Adam indi arabadan. Bakalım ne yapacak? Maskesini takalım buna Batı. Evet, yangın maskesini takmamız lazım yoksa zehirlenir. Evet. Maskeyi takamadık ama bu bunun değil herhalde. Evet. Çabuk barikat kuralım buralara. Kapatalım yolu. Evet, ambulans aradınız mı? Ambulans da geldi. Hepsi burada. Helikopter de geldi. Helikopterde iniş yaptı Batı. Evet, buraya indi. Çabuk yardım etmemiz gerekiyor. Evet adamlar, çabuk yangını söndürelim. Evet bak, çevireceğim bunu böyle. Su sıkacağım. Evet, onunla da bak oraya tut. Evet bak oraya tut böyle. Sönsün yangın.
Hayır.
Evet, sirenleri çalmıyor Batu onun. Bunu da buraya koyalım. Du. Çabuk arabayı al. Bak bu merdiven uzuyor. Bakalım nasıl çıkıyor bu, bakalım. Evet Batı, hadi arabayı kurtar onunla. Yardım edin. Bak bu da buraya çıksın. Evet. Buradan çıksın, arabayı kurtarmaya çıksın yukarı. Evet Batı. Yangın. Hadi bakalım adam yukarıda. Çabuk arabayı kurtarmaya yardıma gidiyor.
Oo, çabuk arabayı kurtarın oradan. İtfaiyeci yukarı çıktı. Yolları kapatalım Batı. Evet, yolları kapatalım bunlarla. Kimse giremesin. Yangın bölgesi, insanlar gelmesin. Buraları yasaklayalım hepsini. Evet, bunları böyle yasaklayalım. Evet, insanlar buralara giremesin. Hadi Batı. Hadi çabuk arabayı kurtaralım Batı. Yangın var orada. Evet, itfaiyeci. Evet Batı, kurtarabildiniz mi arabayı? Adam nereye bindi? Oo. Hadi çabuk kurtaralım. Yangın devam ediyor. Söndürebildiniz mi yangını? Evet, o barikat dur diyorsun onlarla. Bunları koyuyorsun, duracak arabalar böyle. Hadi Batı, yangını söndürelim çabuk. Yangının şiddeti artmaya başladı. Çabuk, araba yukarıda kalmış otoparkta. Kurtaralım o arabayı. Bak yeşil araba var yukarıda. Hadi. Arabayı kurtarın. Bir an önce. Hadi çabuk acele edin. Hadi yardıma gelin. Kamyonu biraz geriye çek olmazsa. Yangın çıkmış. Çabuk müdahale edelim. Yeşil araba otoparkta yangında. Hadi itfaiyeyi çağıralım. Bunu takalım. Dur yardım edeyim sana. Hadi götür. Evet. Oni oni itfaiye arabası geldi. Çabuk yangını söndürün. Hadi onu da götür. Merdiveni de yardıma götürelim. Evet, merdiven de yardıma gitsin. Evet. Hadi Batı. Batı çabuk yardım edelim.
912 ambulance, 75-year-old male, back pain, 211 Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road. Repeating, 75-year-old male, back pain, to 211 Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road. 0933 5632.